Destek uygulaması bunları tanıtım yapıyoruz bununla ilgili.
Harikasın.
Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü, İtfaiye Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü ile Jandarma Genel Komutanlığı, Edirne İl Emniyet Müdürlüğü ve AFAD'ın aralarında bulunduğu kurumların personelleri trafik güvenliği hakkında bilgilendirici afiş dağıtarak çocuklara hediye verdiler.
Trafik haftası nedeniyle standımızı açtık. Yani merak ettiğimiz şeyler şu bizim kendi üretimimiz Türkiye'nin Türk malı. Yeni nesil radar sistemimiz. Harika.
Karayolları Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında tüm kurumlar Saraçlar Caddesi'nde buluştu. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Selçuk Çakır ve Hakan İşcan, Saraçlar Caddesi'nde kurulan standları gezerek görevli personellerden bilgi aldı.
Şöyle bir durumumuz var. Biz çocuklara veriyoruz.
Bir de, bir de arabaya koku verelim.
Ee, aileler emniyet kemeri takmadıkları takdirde düdük çalmalarını özellikle söylüyoruz.
Kokuyu da ver.
Evet, kesinlikle. Artık ben de bunu çocuğuma vereceğim. Emniyet kemersiz kimi görürse düdük çaldıracağız.
Evet.
Aynen. Aynen. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Teknoloji gidince böyle teknolojiyi satıyoruz artık herhalde.
Evet. Evet. Tanıtım, reklam, yorum yapıyorsunuz.
Doğru.
Genelde çocuklara biz eğitimlerde veriyoruz bunu da. E, aile baba emniyet kemeri takmadığı takdirde araçta düdük çalmalarını söylüyoruz.
Şu kimliği de e, ismi, torunun adını soyadını yazalım.
İlginç ya bu.
Faali trafik müfettişi yapmış oluyoruz onu da. E, hata yaptığı zaman, trafikle ilgili bir şey yaptığı zaman anasını babasını uyaracak, diyecek bak ben de trafikçiyim. Kırmızıda geçmeyin, kurallara uyun diye hem de uyarmış olacak.
Bunu yapıyorsa evde bir kırmızı herhangi bir şey gördü mü hemen geçiyor anne dur. İyisiniz umarım. Hep her şeyin en iyisini istiyoruz. Her şeyin de en iyisine layıkız ama e, kendimizi anlatmakta, bu anlamda anlatmakta hep zorluk çekiyoruz. Siz en başta bunu çok daha iyi biliyorsunuzdur. Allah kolaylık versin.